Nasıl ters yapınca açılıyor, neyse. Çıkalım. Yeter bence ya. Nehir. Eva yazacağım hemen. Neyse YT kuzuşlarım. Ne yapalım, çok sıkıldım ya. Arkadaşlar bu arada minnoşu bulan var mı? Bu kediyi. Hemen. Bunlar oyun oynarken bakın. Bunu. Bu kediyi. Bu arada bakın arkadaşlar. Adana Seyhan, Dumlupınar Mahallesi, 38072 Sokak, No 9'da yaşıyorum. Ahmet Bakkal var o taraflarda. Oraya bırakıldı. Kediyi belki almışlardır. Belki alan kişi izliyordur. Ne olur bana geri getirin. Şu an kediyi alan kişi izliyorsam ne olur bana geri getirin. Ben onun gerçek sahibi gibi gerçek sahibi gibi bir şeyim. Çünkü biz onu sahiplendik. Babam bıraktı. Babam kedileri sevmiyor çünkü kuşu var. Neyse. Yine şu bulan getirsin ne olur. Bana belki şey şöyle hani büyük şey çekiyor, nasıl çekiyor falan derseniz ilk önce kameraya giriyorsunuz arkadaşlar. Ben bunları yayınladıktan sonra sileceğim çünkü babamın telefonunda çekiyorum. Bu da benim telefonum bildiğiniz üzere. Herhalde biliyorsunuzdur yani. İşte. Biliyorsanız bu benim, bilmiyorsanız bu benim telefonum. Elimdeki de babamın telefonu. Şu an gerçek YT'yi çekmiyorum. YT'yi yayınlayacağım için konuşuyorum böyle. Soru cevap da yaparım belki bir gün. Arkadaşlar bu videonun altına yorumlarınızı yazın. Belki bu aralar az izleniyorum. Birazcık daha çok izlenirsem ve daha çok like alırsam, daha çok abone kasarsam soru cevap gelecek. Bu videonun altına da lütfen sorularınızı yazın.
Mesela az önce konuştuğum arkadaşım vardı ya. O 1 milyon plaketini almış. Biz başaramadık bile. Ne olur bakın başarın bize. 50 bin midir? 50 bin plaketini alalım. 100 bin midir? 500 bin midir? O plaketi alalım. Ama ne olur arkadaşlar. 100 milyon, 1 milyon, 5 milyon. Ben artık plaket gelmesini istiyorum. Bana plaket ulaşmasını istiyorum. Şu halimize bakın arkadaşlar. Ne olur kendimi acındırmıyorum şu an. Arkadaşlar ne olur abone olup like atın ya. Ne olur. Benim hayallerimle oynuyorsunuz. Güzel bir şeyler yapmıyorum. Uğraşıyorum ama. Değil sonuçta. 2-3 şeyi CapCut'tan yapıyorum mesela. CapCut'tan yapmışsın belli velet falan diyorlar. Abi CapCut'tan yapmayacağım. Nereden yapacağım? Affedersiniz, götümden mi yapacağım? Affedersiniz bu arada. Yine, şu an yine affedersiniz diyorum. Bu da benim yeni Christmas evim. Neyse, yeni eşyalar gelmiş mi? Yok. Gelmemiş. Keşke gelseydi. Tamam, gelmemiş. O yüzden buradan çıkıyoruz hemen. Hediye gelmiş mi? Of, aa, hediye gelmiş, doğru. Arkadaşlar ben bu kanalı oyun kanalı yapacağım. Bu videoları unutun. Dermişim. Oyun kanalı yapacağım diyorum, sonra oyun kanalından vazgeçiyorum. <laughs> Aslında bu kanalı yapabilirim. Ama bu telefonumdaki kanalı yapmam. Çünkü vlog tarzı şeyler atıyorum ben bunda. Burada şu an cumartesi akşamındayız. Hatta pazar oldu bile. Çünkü saat 12. 12 oldu, gözlerim kararıyor. Gözlerim kararıyor derken. Uykum geldi. Anlamında dedim. Şu an zorla video çekiyorum. İnanmayacaksınız ama şu an zorla çekiyorum. Lan. Ben neden YouTube? Ben neden kameraya bakarken çekiyorum yani? Şöyle. YT dualarınızı istiyorum bu arada. Ay, yanlışlıkla açtım kız. Bakalım ne? Zarf, okey. Bavul gelmiş yeni. Çok güzel. Bu ne? Neyse bakarım, indir. O bu çok güzel şeyler gelmiş. Bu ne? Bu ne? Ya çok güzel bir şey benziyor. Hostes kıyafeti. Acaba yeni bir şeyle mi ilgili? Çünkü baksanıza tatil şeyleri var bakın.
Bavul. Ay çok güzel. Hayır. Arkadaşlar. Ben mesela neden çok yani neden beni sevmiyorsunuz falan yapmıştım diğer kanalımda. Çünkü hiç güzel çekmiyorsunuz dediler. Bir kendimi acındıracak bir şeyler yapıyor olabilirim ama dönmek için bu kadar da yapmıyorum ya. Ben uğraşıyorum mesela telefonumda kurgu yaptım bir şeyi. Çok beğenildi. Artık kurgu yapmayı düşünüyorum. Kurgu videoları çekeceğim. O da belki. Artık ban yeriz. Ay. Ay çok korkunç. Korktum ha. Arkadaşlar bu arada sesten özür dilerim.
Olacaktı. Ertesi sabah erkenden avukatın ofisindeydik. Üç oğul, üç gelin ve tabii üç de torun.
Hadi izleyelim.
Berat bana doğru eğildi. Fısıldayarak.